En ayrılması, boşanması gereken çiftler dahi boşandıklarında bir yas süreci yaşanır. Bu da gayet normal ve sağlıklıdır. Ayrılığa da karar vermek acıyı bitirmez ama artık aynı yerde sıkışmamayı seçmek bazen kendinizi seçmek demektir ve bu bile o sıkışmanın içinde bir ferahlığı, o tünelin ucundaki ışığı görmek gibi bir anlam ihtiva edebilir. İkincisi şu, lütfen kendini suçlama. Ben beceremedim değil bu hikayenin adı. Biz artık birbirimizi büyütemiyoruz demek. Üçüncü tavsiyem, lütfen destek al. Karar sürecinde terapiden, destek gruplarından, iyi bir dostun varsa onun sessizliğinden bile faydalanabilirsin ama bu yolculuğu tek başına yürümek zorunda olmadığını lütfen hatırla. Bir ilişkiyi sadece sen bozmadığın gibi sadece senin çabanda toparlayamaz. Yani elinden gelen her şeyi yaptıktan sonrasında da kendini seçme hakkına sahip olduğunu unutma. Çünkü bazen elimizden gelenlerin toplamı bizi bir arada tutmaya yetmez.